Merhaba arkadaşlar, ben Janset, diyabet ve yaşam koçuyum. on beş yıldır tip bir diyabetliyim. Diyabet ve sağlıklı yaşamla alakalı YouTube ve Instagram kanalımda içerikler paylaşıyorum. Bugün sizi muhteşem bir rol modelle tanıştırıyor olacağım. Ömer Faruk Karakuş bizlerle. Kendisi L C Waikiki'de çalışan dezavantajlı bireyler için fonksiyonel ama aynı zamanda sıra dışı giyinmek isteyenler için de Limitless koleksiyonunun öncüsü bizlerle olacak. Bugünkü sohbetimizde bu koleksiyonun doğuşu, sosyal etkisi ve ürünlerin kolaylıkları hakkında konuşuyor olacağız. Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Hem bu yayın teklifimi kırmayıp kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Hem de böyle bir koleksiyonun hayatımıza katılımını sağladığın için, öncüsü olduğun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim. Ben böyle bir şeyin içinde olduğum için çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
Çok sağ ol, çok naziksin. Ben kendisini Ayşe Arman röportajından tanıyorum. Yollarımız da bir noktada kesişti. Ne mutlu ki kesişti ve seni tanıdım. Bu koleksiyonu ne kadar çok arkadaşımıza duyurabilirsek bizler için de o kadar mutluluk olacak. Bu video yerine ulaşmış, amacına ulaşmış olacak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul doğumluyum. Kardeşim ikincisi ya da üçüncüsüyüm. İkizim var bir tane. Bazen o ben büyüğüm diyor.
Evet,
Bazen beni büyük kabul ediyor. Hangi o sıralama ona göre değişiyor. Daha sonrasında bir buçuk yaşında annemler benim özel durumum olduğunu fark ediyorlar. Sonra doktora götürdüklerinde doktor serebral palsi, C P dediğimiz bir tanı koyuyor. Daha sonrasında bunlar ne yapabiliriz, tedavi süreçleri nasıl olacak, doksanlı yıllar tabii ona göre düşünmek gerekiyor. Gazetede bir Erol Sabancı Vakfı diye bir şey görülüyor. Şu an olan Metin Sabancı Vakfı'nın başlangıç aşaması. Oraya tedaviye götürüyorlar ve ben sekiz sene oraya gidip geliyorum. yedi yaşına geldiğimde okula başlıyorum. Okul bir yandan, orası bir yandan devam ederken yedi yaşında bir ameliyat oluyorum. dokuz yaşında bir ameliyat oluyorum. dokuz yaşından sonra yürümeye başlıyorum adım adım. Daha sonrasında Tophane'de İstanbul Engelliler Merkezi vardı. Oraya gitmeye başlıyorum. Orada uzun bir süre tedavi görüyorum. Ve oraya giderken bir havuz sürecim başlıyor benim. Havuz sürecinde o zaman tabii şu anki kadar paralimpik sporcular gündemde değildi, yoktu.
Yok.
Özel sporcularla yüzüyordum. Özel yarışlarımız oluyor. Orada bazı derecelerim oldu.
Şahane.
Onun içinde bulunduğum dönemlerde hala çocuklarla görüşüyorum, destek sağlıyorum, elimden geleni yapıyorum. Böyle bir hayat döngüsü oluyor. Lise hayatı oldu, üniversite hayatı oldu derken iş hayatında en son şu anda Waikiki'de. Waikiki'de çalışmaya devam ederken de aklıma gelen bazı şeyler oluyor. Onların üzerine de kağıt üzerinden not alırken bir noktaya kadar geliyoruz.
Okuduğum röportajda görmüştüm. Diğer insanlara göre yapamadığım pek çok şey var demişsin ama yapabildiklerimi de en ileri seviyeye taşıyabilirim demişsin. Aslında koleksiyonun doğuşu bir noktada da buradan başlamış. Biraz bize koleksiyonun doğuşundan ve o süreçten bahsedebilir misin?
Tabii. Ya L C Y iki'de Engelsiz L C Y iki grubu vardı. Onun içerisinde biz hep e, sosyal haklar, engeller için neler yapabiliriz, uygulamalar, projeler konusu konuşurken bu işi bir fırıncıysak bir ekmeği özel yapmak gibi, kıyafetleri niye özel yapmıyoruz diye biraz aklımdan geçirdim.
Hı hı.
Daha ileri neler yapabiliriz konusunu konuşurken ilk olarak bebeklerin altı silikonlu çorapları aklıma geldi. Ya biz bunları yetişkinler için yapıp denge hassasiyeti olan insanlara neden kullanmıyoruz, yapmıyoruz? İşte bence fayda sağlayabilir. İşte parke zeminde bilmem kaygan.
O kaydırmaz dediğimiz çoraplardan bahsediyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Altı balon balon.
Aynen öyle. Sonrasında çorap grubuyla görüşüp mesela bir denemesini yapmıştık.
Hı hı.
İstediğimiz gibi olmuştu ama hani daha fazla şeyler yapılabilir mi konusunda birçok şey yazmıştım. İşte denim pantolonlu yapılacak şeyler.
Hı hı.
Bel lastikli denim pantolon konusu vardı. Çünkü tek elini kullanamayan, tek kolunu kullanamayan insanlar için düğme iliklemek biraz zor bir süreç. Komple bel lastikli denim pantolon da o zaman yoktu. Bunları yazmıştım. Sonra cırt bant konusu. Yakada cırt bant olsa tek kolunu kullanamayan insan tutup çıkarsa direkt hani ince işçilikle uğraşmasa gibi. Hepsini yazıp bir dosya haline getirip dönem dönem kendime bir sunum yapıyordum. Sonrasında bir yönetici, ya Ömer dedi, bu fikirlerini bir patronla konuşalım bakalım ne diyecek. Patronla konuştuğumuzda bunu bir ekip haline getirmemizi söylemişti. Onun üzerinden şirkete bir fikrin var mı diye bir mail atmıştık. Bu da şundan kaynaklandı. Dışarıdan gelen talepler oluyordu.
Hı hı.
İçeriden farklı fikirler oluyordu. Dağınık gitmemesi için, süreci toparlamak için bir on beş günlük herkese bir mail göndermelerini istedik. Fikir.
Çalışanları, L S O iki çalışanları.
Aynen öyle. Mağazalarda dahil tüm herkes değerlendirmelerinde de dosyalarında birebir ben alıp hepsini bir fikir haline getirip en son tamam hazırız dediğimde patrona ikinci bir sunuma geçtik.
Hı hı.
Ve orada konuştuğumuzda anlattım ben neye ulaşmak istediğimizi, ne yapmak istediğimizi ve patrona bu işin neye hizmet ettiğini anlattım.
Bu fikir süper.
Karşılık buldu. Ondan sonra isim konusunda da ben bir ricada bulundum. Bu ismi ben koyabilir miyim diye Limitless ismini koydum. Çünkü bu tarz işlerde hep böyle merhamet dediğim, lütuf dediğim daha e, minnak isimler bulabiliyorlar. Pure Life, Easy Collection tarzı ama bu insanlar arasında biraz daha güçlü insanlar oluyorlar. Çünkü yapabildiklerine imkan verilebildiklerinde daha yüksek başarılar daha ileri taşıyabiliyorlar.
Daha ileri taşıyabiliyorlar.
E bu noktaya geldiğinde de Limitless fikri aklıma gelmişti.
Çok güzel bir isim gerçekten.
Teşekkür ederim. Orada da arkadaşlarıma da sorduğumda aa çok güzel ya, hiç o düşündüğümüz isimlerden farklı hissedebilir ve güçlü bir isim konusuna geldi.
Güçlü bir isim.
Orada ismini de koymuş olduk markanın, tabii prosedürleri de işletildi. Neler yapacağımız konusunda da zaten doneler vardı elimizde. Üretim ekibi, marka ekibi oluşturulup bunun üzerine devam etme sürecimiz olmuştu. Biz insanların aa birileri bizi düşünüyor diye anlamlarının beğenip de hoşuna gittiklerini, birbirlerini değerli hissettikleri noktayı da gördük. Gerçekten o noktada bana parayla satın alamayacağım tat bırakmıştı.
Kesinlikle.
Müthiş bir şeydi benim için.
Koleksiyon tasarlanırken ilham alınan değerler nelerdi? Yani bu koleksiyonun içerisine yerleştirdiğiniz mesajlar aslında neler diyebiliriz?
Ya bu koleksiyonun içerisinde Yansıttığımız değerlerden bir tanesi şuydu. Bu tarz işlerde genel olarak sadece tekstilde değil, yapıldığı zaman engelliye özel diye bir başlık altında yapılıyor ve sanki bir ayrı ayrı hayatlar varmış da A hayatına özel, B hayatına özel, C hayatına özel gibi bir sınıflandırma dürtüsü oluşturuluyor.
Ayrıştırma.
Biz bu koleksiyonu yaparken engelli insanların ihtiyaçlarına yönelik rahatlıkla kullanabilmeleri, engelli olmayan insanların da tarzlarını ve modellerini beğenip almaları ve ben sokağa çıktığımda iki insanın da üzerinde aynı kıyafeti gördüğümde yaşayacağım mutluluğu hedef alarak ee, şey yaptım yani.
Gerçekten öyle. Seriye biraz baktığımız zaman hiçbir şekilde dezavantaj olmayan bir insanın giyemeyeceği bir tasarım yok. Hemen hemen dışarıda hiçbir şekilde anlayamayacağımız tasarımlar var. Bu çok güzel bir şey aslında. Belki de bu noktada duyurulmaya ihtiyacı var. Çünkü anlaşılmıyor. O kadar bizden ki.
Yani bundan mutluluk duydum çünkü genelde Türkiye'de bu tarz yapılan işlerde hep o özel bu özel diye sınıflandırıldığı için fark edilmemesi, diğer insan için de evet ya işte bu insan bu kıyafeti giymiş ama ona özel, ona sebep bu kıyafeti giymiş değil de standart mağazadan aldığı bir ürünle eşdeğer olarak görüp modaya uygun bir şekilde giyebileceğinin mutluluğunu, çünkü hep e, geçmiş dönemde şu kaçırıldı.
Evet. Modaya uygun.
Yapılan şeyde ya modaya uygun olmadı, şunun hissini yaşatmadılar. Ya mükemmel giymişsin, mükemmel bir şey yapmışsın, mükemmel ayakkabı almışsın, dikkatimi çok çekti, mükemmel bir sivit almışsın, rengine bayıldım.
Değil mi? Çok uyumlu bir kombin vesaire.
Evet. Hani bunlar çok çok sonralarda geldi.
Geri planda kaldı.
Ama halbuki engelli insanların da hayatlarının olduğu, duygularının olduğu ya da bu hayatları yaşadığını atlayabiliyorlar ya da düşünemeyebiliyorlar. Biz de dedik ki bunu da biraz ön plana çıkartalım. Çünkü ortak paydada buluşmak istediğimiz yer orası bizim.
İyi görünmek herkesin hakkı. Mesela diyabette de böyle bir şey söz konusu. Diyabette ayak bakımı vesaire çok önem verilen bir şey. Ama bugün baktığınızda ortopedik ayakkabılar, medikal ayakkabılar gerçekten benim giyebileceğim tarzda bir ayakkabı değil. Ne oluyor bu sefer? Sen hiç o tarafa bakmıyorsun bile, göz ardı edebiliyorsun. Ama bunu uyarladığın zaman bir noktada modaya, ortak bir paydada buluştuğun zaman işte o kıymetli oluyor. Siz de bunu yakalamışsınız aslında bir noktada.
Yakaladığımız nokta bu olmasını çok istedik. Ben bu işin açıkçası yaygınlaşıp diğer firma sahiplerinin de bu işe dikkat kesilip Waikiki'nin önderliğinin yaptığı işi arkasıyla yaygınlaştırıp diğer insanların da evet bu firmalardan aldım, güzeldi, şu güzeldi sahiplenip belki bir defile yapılması, belki bir moda tarzı yapılması, belki bir moda dergisinde yer alması konusu gündeme gelmesini çok isterim.
Hı hı. Hı. Sahiplenmesi. Aa, şahane. Şu an moda da günümüzde çok değişiyor. Baktığımız zaman artık defilelerde sadece sıfır beden mankenleri görmüyoruz. Birçok mankeni görüyoruz aslında. İşte daha kilolusu, daha zayıfı, belki engellilerin de çok olduğu, diyabetlilerin olduğu gündeme geliyor. Mesela sensörleriyle, pompalarıyla moda dünyasında bir yankı uyandırıyor aslında.
Evet.
Günümüz de buraya doğru gitmekte. O yüzden böyle bir şeyin de olacağını, bir gün olacağına eminim. Umarım çok geç kalmadan olur.
İnşallah.
Az önce konuştuğumuz gibi bu koleksiyon sadece engelli bireyler için değil, aslında herkes için, herkesin ihtiyacına göre bir çeşitlilik sağlandı. İki kesime de hitap etmesi konusunda nelere dikkat edildi?
Bir kesimin o anki trendlerine bakılarak yapıldı.
Hı hı.
Bir kesiminde nasıl kullanılabilir, rahat kullanılabilir, tek başına kullanılabilirlik konusuna bakıldı. Bu ikisini de ortak paydada birleştirmeyi hedefledik. Bunu yapabilmek için de bayağı bir çaba sarf ettik.
Hı hı.
Yani bunlar bizi ayakta tutan şeyler oldu. Ve bu noktada kendim giyebiliyorum, kendim ürünümü seçebiliyorum, arkadaşımla aynı ürün giyebiliyorum noktasına gelebilmek noktası oldu.
Hı hı. Çok değerli. Gerçekten çok değerli bir şey. Onunla aynı şeyi giyebilmek ihtiyacı ve isteği.
Çünkü seçebilirken güzel bir şey seçtiğinde bu sizi motive eden bir şey. Bence alışverişteki insanların motive olduğu nokta da bu.
Kendi seçmesi değil mi?
Kendi seçebilmesi, kendi beğendiğini giymesi. Moda trendleri tamam var, hayatta böyle bir şey var. Ama kendi istediği şeyin üzerinde güzel durduğunu aynada gördüğünde hoşuna gitmesi ilk nokta bu değil midir?
Değil mi?
Hoş gelen taraf aynadaki yansıma.
Kesinlikle öyle. Ya bu çok içgüdüsel bir şey bence. Yani bugün benim çocuğum iki buçuk yaşında ki bütün çocuklar da öyle. Kendi seçmek istiyor birçok şeyi. Yani sunulsun iste- Aynen öyle yani sunulana okey olmak değil.
Benlik denen bir şey var çünkü.
Çeşitlilik çok önemli. Bu noktada da çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum bunu.
Ben de lansmanı yaptıktan sonra aldığım yorumlardaki insanlar artık kendimiz seçebileceğiz cümlesini duyduğumda o akşam sadece oturup evet insanlar ne hissediyormuş konusunu düşündüm. Müthiş bir şekilde motive oldum. Evet, bir iş yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kurumsal da bir iş yapıyorsunuz. Belki kurumsal bir firmayla çalışıyorsunuz. Kurumsal firmada çalışıyorsunuz. İnsanların gülmesine sebep oluyorsunuz.
Manevi yönü çok yüksek bir şey.
Evet. Biri yazıyor ya benim çocuğum, ben böyle bir şey yapıyordum işte terzide değiştiriyordum ama artık hiç terzi işlemine gerek kalmadan ekstra para ödemeden işte alabiliyorum konusuna geliyor ya da işte ben siyah tişört alıyordum çocuğuma, artık işte yeşil renklisini modaya uyan tarafını da alabiliyorum ve çocuğum kendi seçebiliyor durumuna da gelebiliyor.
Hı hı. Efor, para. Hı.
Beni acayip mutlu eden bir taraf oluyor çünkü ben hayatı hep birlikte yaşadığımızı düşünen bir insanım. Sadece şey gibi düşünüyorum.
Çeşitlilikleriyle.
Çeşitliliğin dahilinde bir Çin'deki insan Türk, Türk'le Çin'i karşılaştır. Yaşam şartlarının farklılıkları var ya, sofra kültürü olsun, farklı şeyler olsun.
Hı hı.
Ve bu noktada böyleyken diyorum ki aradaki farklar bir farklılıksa bir engelliyle bir engelsizin yaşam tarzı da farklılık. Aynı hayatı yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Sadece faaliyetler, yaşam tarzları, yani biri farklı bir faaliyette kullanırken, yaşam tarzını yaşarken diğeri farklı bir yaşam tarzıyla yapıyor. Doğrusu yanlışı yok bu işin. O yüzden bir hayat noktasında tam istediğimiz noktaya eğer böyle düşünebilirsek gelebiliriz.
Aynen.
Yaptığımız işler ona özel buna özel değil de genel olarak yapılabilir noktada olması lazım.
Olması gereken gibi.
Spesifik işler çıkartabilirsiniz her alanda. Bunun da belli başlı şeyleri var. Ama bizim çıkarttığımız işin ürün yapımında da düşündüğümüz şeylerin mottoları bunlardı. Yani benim istediğim şey o alandaki insanlara özel kalması vesaire değil. Komple herkesin alabildiği, keyifle giyebildiği bir şey yapabilmek.
Herkese hitap etsin. Ama diğerlerine de kolaylık sağladığı bir noktada ortak kesişmesi önemliydi.
Yani mutlaka.
Bunu da başardığınızı düşünüyorum.
Ya, İnşallah.
Biraz daha koleksiyonu açabilir miyim? Bu koleksiyonda kimler için ürünler var?
Koleksiyon içerisinde tişörtler var, sivitler var, pantolon tarzı olanlar var, bebek için zıbınlar bile var.
Hı hı. Hı hı.
Tişörtlerde, sivitlerde yakasında cırt bantlı olan şeyler var.
Hı hı.
Tek elini rahat kullanamayan ya da hareket kısıtlılığı yaşayan insanlar ya da farklı farklı hastalıkları olup da omuz, göğüs hizasında ihtiyaçları olanlar için cırtları açıp, yaka kısmındaki şuralardaki cırtları açıp rahatlıkla çıkartabilecekleri ya da giyebilecekleri tek başlarına şeyler var.
Hı hı.
Ya da işte mesela pantolonların belli lastikli olanı var. Orada da düğme iliklemekle fermuar çekmek durumunda kalmadıkları ya da işte dışarıdan mesela hiç belli olmadığı için bir tarz olarak bunu kabul edecek insanlar da var.
Hı hı. Hı hı.
Tutma aparatlı pantolonlarımız dahi var.
Onlara bayıldım.
<laughs> Evet.
Özellikle tekerlekli sandalyedekiler için değil mi?
Evet, yani tekerlekli sandalyedeki arkadaşlarımız için kargo pantolon tarzında olup bacağının üstündeki kemer tarzı bir şeyle tutup ayaklarını hareket ettirebilecekler istedikleri gibi. Daha kendileri bu işi yapabilecek ya da ihtiyaç halinde kendileri tutup yukarı doğru çekebiliyorlar oradan.
Bir outdoor pantolondan hiçbir farkı yok o pantolonların şıklık olarak da bu arada.
Yani tabii ki.
Bugün giyip doğaya çıkabileceğiniz tarzda pantolonlar aslında.
Ya benim arkadaşlarım bazen mesela giyiyorum kendimde olan ürünlerden çıkıyor. Bu konular açıldığında ya diyorlar ki ya tamam bunun ne özelliği var o zaman? Bu ya üzerimdeki ondan diyorum, diyor ki bunun ne özelliği var ki?
<laughs> Bizden.
Yani biz daha böyle spesifik özel bir şey. Ya diyorum ki benim zaten çok özel bir şey yapmak değildi.
Olayımız bu.
Tam istediğim nokta buydu zaten. Senin farkına varmayıp e, kolaylıkla yaşadığım bir durum olsun istiyordum dedi.
Benim kolaylıkla yaşadığım.
Bu tarz şeyler var. Mesela bebeklerde zıbın yapmıştık. Karından beslenen bebekler için göbek kısmında açıklık vermiştik.
Hı hı. Hı hı.
Pegli beslenen bebekler oluyor. Ben bunu şimdi pegli diye anlatıyorum ama belki başka bir ailede başka bir işe yarar. Hani bu yüzden
Yani şey de olabilir bu arada. Mesela ben şimdi diyabet olduğum için direkt diyabet aklıma geliyor. İnsülin olması gerektiği bir durum için kullanılabilir mesela. Çünkü diyabetli bebeklerimiz de var maalesef ki.
evet.
Onlar için de kullanılabilir mesela.
Yani çok isterim. Şöyle ben çok detay vermiyorum bunları anlatırken bu sefer insanlar şey düşünüyor.
Hı hı.
Ha, bu bunun için kullanıyormuş, bu kitle için kullanıyormuş.
Herkes ihtiyacına göre şekillendirebilir aslında.
Ee, evet şekillendirsin istiyorum. Hatta mümkün oldukça ulaşabilirlerse bence bunu genişletip üzerine de konuşalım istiyorum. Çünkü insanlar ya biz bunu düşünüyoruz ama olmayacak diye düşünüyorlar ama bence biraz fazla efor sarf edip gerçekleştiğini görmek muhteşem bir şey.
Kesinlikle. Ben diyabet için zaten kapınızı ara ara çalıyorum. Şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, buradan insülin kolay olur mu? Ya da işte pompada bu böyle bir cep mi olsa pompa için vesaire diye de bunu da değerlendirdiğimiz oluyor. Belki hmm. ilerleyen günlerde böyle bir şeyde çalışma durumu olur. Bakalım zaman gösterecek bize.
Yani göreceğiz bakalım planlanan durum.
Aynen.
Ya mesela bunun dışında, Limitless'ın dışında içeride yaptığımız bazı koleksiyonlar da mesela bir otuz altı insanlar için kullanılan petit dediğimiz insanlarda kullanabildikleri pijamalar, iç giyim tarzı kıyafetler de var.
Ne gibi? Hı hı.
O insanlara özel olarak ölçülüp yapıldığını, dikildiğini biliyoruz.
Hı hı.
Bunun içinde o insanların kıyafet bulma kolaylığını kolaylaştırdığını, daha ziyade artık çocuk ürünlerinin içerisinden almak zorunda kalmadıklarını gördük.
Yönelmedi.
Bu bizi ekstra mutlu etti. Bunu da yine Waikiki'nin sitesi içerisinde iç giyim tarafından bulabiliyorlar.
Dream tarafında bulabilirler.
Hı hı.
Limitless'ın içerisinde bir alan yapmıştık. Onun içinde bulabilirler. Bu noktalarda bulabilecekleri durumlar var.
Ulaşılabilir.
Evet.
Şahane. Dezavantajlı bireyler için moda endüstrisinde daha fazla fırsat yaratma ile ilgili ne gibi düşüncelerin var? Ya da bu konuyla alakalı hiç düşündün mü?
Düşündüğümüz şeyler oldu. Çünkü bir şey yaptık, devamlılığı gelmesi gerekiyor. Geliştirmek gerekiyor. İnsanların hayatında bir nokta değil de büyük bir noktaya dönüşmek gerekiyor.
Hı hı.
E burada da düşündüğümüz şeylerden bir tanesi engelli arkadaşlarla manken olarak çalıştırmak.
Hı.
Mesela yaptığımız çalışmalar içerisinde Down sendromlu çocukları manken olarak kullandığımız durumlar oldu. Limitless'ın mankeni engelli çocuklar oldu. Oradaki çocukların fotoğrafları görsellerde sergilendi. Gelenler üzerinde ayakkabıda yaptığımız şeyler oldu. Yani devam ettiğimiz şeyler oldu. Tabii biz hep karşılaştığımız ya da aklımıza gelen şeylerle yapmaya çalıştık. Hep şunu da söyledik ama insanlar bize ulaşabilip kendi hayatlarıyla ilgili ipuçları verirse belki onları da gerçekleştirebiliriz.
Hı hı. Geliştirebiliriz. Burada aslında L C Waikiki'nin dediğiniz gibi bayrak tutan noktada olması. Bu işin öncüsü bir şirket ve alternatif değerlendirebileceğimiz, karşılaştırabileceğimiz çok fazla firma olmaması sebebiyle bazı şeyleri kendi içimizde yaşayarak, duyarak geliştirmemiz de gerekiyor. Bunlar arttıkça ben mutlaka artması gerektiğini ve artacağını düşünüyorum. Günümüz çünkü bu yöne evriliyor artık. Bazı şeyleri düşünme potansiyelimiz, görme potansiyelimiz de artacak ve bu çeşitlilik yaratacaktır moda dünyasında diye de düşünüyorum.
Ya ben çok isterim çünkü bu iş yurt dışında biraz daha gelişmiş noktada olabiliyor.
Hı hı.
Bizde de yeni doğan bir şey olduğunu düşünüyorum. Diğer firmaların da bu işi bir sosyal sorumluluk projesi değil de bir iş kapsamı içerisinde, bir dahil oldukları süreçler içerisinde bir yeni moda, uyarlanabilir moda tarzında, evet bu model bir şey yapıyoruz artık bu mantıkla ilerliyoruz dedikleri bir noktaya getirip A firması, B firması, C firması, şimdi isim vermeyeyim, iyice reklama girmesin dolaylı.
Hı hı. Hı hı hı. Aynen.
Yaptıklarını gördüğünüzde temelini attığınız bir şey farklı firmalar yapıldığını gördüğünüzde bir mutluluk yaşıyorsunuz. Yani bu benim için en azından böyle.
Hı hı.
Çok fazla kıskançlık yaşayan bir insan da değilim normal hayatımda.
Bu konuda biraz paylaşımcı olmak önemli sanki. Daha fazla yerde duyulması, olması, el ele verip firmaların aslında bir noktada bir farkındalık yaratması kıymetli bence bu anlamda.
Yani şunu düşünün, bir şey yapıyorsunuz ya da böyle bir süreç var. Süreç gelişmiş. Siz bir gün daha iyi hangisi yapacak diye kapışıyorsunuz. Ya da bir gün bir defile düşünün. Defilede mankenin güzelliği, bedeni konuşulmuyor da kıyafetin durumu konuşuluyor. Yani özel, şu anda mesela özel modacıların yaptığı tasarımlarda da yine aynı şey konuşuluyor ama bunun bir de şirket bazında bu iş için konuşulduğunu düşünün.
Aynen öyle.
E durum nereye gelecek? Orada hakikaten artık insanların sosyal olarak neler yapıyoruz değil de abi bu iş artık iş olarak yapılıyor. Bu iş bir hayat tarzı olarak yapılıyor.
Olması gereken. Doğru.
Limon sarısını artık biz bu ürün için kullanacağız dediğimiz noktalara gelebileceğiz. Bu her noktada zincirleme devam edecek. Biz bunu böyle düşündüğümüz sürece üretim tarafı da, maliyetler de, fiyatlar da düşecek ve daha erişilebilir olacak.
Düşecek.
Biz hep erişilebilir dünya, ulaşılabilir insanlık diyoruz. Bu işi de bir proje olarak değil bir iş olarak yapmış olacağız aslında. Sonra akışta bakacağız ki bu olmuş.
Aslında şöyle de ben benzetebiliyorum bu konuştuklarımızı. Mesela vegan ürünler var değil mi günümüzde?
Aslında bu ne kadar küçük bir kesime hitap ediyor vegan ürün dediğimiz zaman. Ama bugün sağlığına dikkat eden bir birey de vegan ürün tercih edebiliyor. Yani bazı paketli gıdalardan arınabiliyor. Moda noktasında da aslında baktığımızda evet engelli ya da işte dezavantajlı bireyler için geliştirdiğimiz ürünler var. Ama bu olabildikçe bizim modamızın içerisinde olduğu için aslında çok da ayrı bir noktada değil. Herhangi biri de onu giyebiliyor. Tüm kesime hitap eden bir noktadayız aslında. Vegan ürünler için de öyle bu. Moda için de böyle baktığımız. Ayrımdan uzak, herkesin eşit ve aynı giyindiği noktadayız aslında.
Ya biz sizinle konuştuğumuzda, ilk defa konuştuğumuzda ben size şu koleksiyonun ürünü, bu koleksiyonun ürünü demeseydim de önünüze on beş tane fotoğraf koysaydım, farklı farklı olsaydı ayırt edebileceğiniz bir durum çok zor olabilirdi.
Yok. Aydınlanma yaşadım. Röportajda görmüştüm kargo pantolonunu. Buradan tutmalı ve kaldırmalı dediğinizde nasıl bu outdoor pantolon değil miydi falan diye ben gerçekten orada bir şok yaşamıştım. Çünkü çok bizden bir şey. Bugün bir gömlek bile dezavantajlı bireyin evet iliklemesi zor olduğu için orası cırtlı. Ama o kadar zamanla yarışıyoruz ki belki gerçekten dezavantaj olmayan bir insanın da bunu ilikleyecek vakti yok. Cırtını kapatıp gidebileceği kolaylıkta bir ürün aslında. Yine herkese hitap edecek bir ürün.
Şeyden çıkmamız gerekiyor biraz.
Öyle düşünmek lazım.
İnsanlar ya buna özel yapılmış, kıvırcık saçlılara özel, düz saçlılara özel.
Doğru.
Bu mottodan, bu etiketlendirmeden çıkıp olayı şeye çevirmek gerekiyor. Abi ben bunu aldığımda kendimi iyi hissediyorum. Bunu giyip mutlu olacağım noktasına getirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Aynı şey mesela glutensiz ürünler var. Kimi insanlar diyet için kullanıyor. Kimi insanlar çölyak hastası oluyorlar. Onlara gluten hassasiyetleri var.
Yeme.
Ama kimi insanlar mükemmel bir tat var. İyi bir kraker yapmışlar. Alıp yiyorlar.
Aynen öyle.
Niye aldın, giydin diye, yedin diye kimse...
Sorgulamıyor. Senin çölyağın mı var demiyor. İşte sen neden bunu yiyorsun demiyor. Aynı kıyafet de bu şekilde olmalı bir noktada baktığımızda.
Aynen öyle.
Dezavantajlı bireylerin, şimdi L C Waikiki'den sonra bazı markaların da biraz buraya yeşil ışık yaktığını biliyoruz. Bu markalara ya da gelmesini, bu fırsatı bekleyen, destekleyen diğer markalara ve tasarımcılara söylemek istediğim bir şey var mı?
Ellerinden geldikleri kadar iletişimde olup hayal güçlerini kullanıp yaygınlaştırsınlar ve bu işin daha erişilebilir, ulaşılabilir olarak yapılmasını sağlasın. Fiyat bazında da bazı şeylerin daha uygun hale gelmesi ve sektörel olarak da bu durumun hayata adapte edilmesi gerekiyor.
Evet, fiyat olarak da fahiş farklar konulmamalı bir noktada.
Evet.
Siz bu noktada da özen gösteriyor firmanız olarak diye biliyorum.
Evet, yani bu konuda bayağı bir masada konuştuk. Böyle bir ürün yapabilmek ayrı bir meziyet. Yapabildikten sonra da insanlara ulaştırabilmek. Şimdi şöyle bir şey var. Engelli hayatı her neresinden bakarsanız bakın zor bir hayat, bir de pahalı bir hayat. Engeliniz ne olursa olsun ekstra masraflarınız oluyor. Bir de bu işte kolay kullanılabilir ürün ya da herhangi bir fayda için ekstra ekstra yüksek maliyetler ödemek bu insanları daha da zorlaştırıyor.
Külfet.
Bir de buna gerek olmadığını göstermeye çalıştık biz orada. Yani bir sivit yapıyoruz. Evet, bir fonksiyonellik katıyoruz. Onun bir işçiliği var. Onun da minimal şekilde ya da o işçiliği sadece üzerine katarak bir fiyatlandırma sağlandı. Oradan gidildi. Normal bir sivit üç yüz liraysa ya da tişört üç yüz liraysa diğeri dört yüz lira oldu.
Fahiş fiyatlar, farklar Olmadı arasında.
Evet. Bakıldığında benzer ürünlerde çok fahiş fiyatların olduğunu gördük. Bu bizi biraz üzdü.
Evet.
Yani çünkü şey istemiyoruz. Hani herkes ulaşabilsin. Ailenin bütçesini zorlamasın. Zaten hayatları zor. Bir de bütçe zorlaştırınca ekstra zorlanmasın bu durum. E gayet ortaklaşa anlayışlı bir hayat yaşıyor. Gelmek istediğimiz nokta buydu.
Zaten Zaten firma kültürü olarak da iyi giyinmek herkesin hakkı diye var olan bir şirketin çatısı altında yapılan bir şey bu. O yüzden de çok değerli bu bakış açısıyla ilerlemesi de.
Yani şu anda zaten Waikiki ile yapılmasının sebeplerinden birkaçı da bu. Yani bir, Waikiki'nin sektördeki ağırlığı ve yapılabilirlik gücü.
Ulaşabileceği.
İki, insanların Waikiki'deki temasları ulaşılabilir olması. Üç, insanlara karşı Waikiki'nin hassasiyeti. Dört, dediğiniz gibi mottodaki iyi giyinmek herkesin hakkı konusu. Herkesin hakkı ise biz de bu hakkı burada kısmen teslim edelim istedik. Evet, hani bunca sene niye yapılmadı? Herkesin hayal ettiğini kağıda dökmesi kolay olmuyor. Ama başardığımızı gördük ve insanların buna güzel reaksiyon verdiğini gördük. Ben firmadan da bunlarla ilgili güzel geri dönüşler aldım. Bu konuda çok mutlular. Böyle bir şeye sahip olmak için de ekstra mutlular yani.
Böyle bir yapının öncüsü olmak firma olarak da sizin adınıza da bence çok gurur verici bir şey gerçekten.
Ama ben çok mutluyum, çok gururluyum.
Bu ürünleri arayan insanlarımız, özellikle arayan insanlarımız ya da bu modayı merak eden insanlarımız nereden ulaşabilir?
Ya bu modayı merak eden, ürünleri görmek isteyen insanlar L C Waikiki nokta com'da Limitless yazarak ulaşabilirler.
Hı hı.
Bu ürünleri bilerek mağazaya göndermedik. Bunu da anlatmak istiyorum. Bu süreçte de bizzat üzerinde durarak karar vermiştik.
Hı hı.
Çünkü mağazaya ürünü gönderdiğiniz zaman ulaşabilir olması konusunda ya da işte satılan yerin önüne ünite gelmesi konusunda ya da mağazanın fiziki şartlarının zorlayıcı olması konusunda, çünkü bir sürü engel grubu var. Hani herkese hitap etmek ya da şartların uygun olması zor olabiliyor.
Herkese hitap etmesi, ulaşabilmesi.
Bir de online daha kolay bir iletişim, daha kolay bir alışveriş imkanı.
Hı hı.
Siz alabiliyorsunuz. Ürünü aldığınız anda değiştirmek mi istediniz?
Hı hı.
Çağrı merkezini arıyorsunuz. Ya ben Limitless'tan ürün almıştım, değiştirmek istiyorum diyorsunuz.
Hı hı.
Kapıda ücretsiz iade seçeneğimiz var bizim.
Şahane.
Kapıdan geliyorlar, alıyorlar. Tekrar e, ya hesabınıza para yatıyor ya da değişim için imkan veriliyor. Böyle bir şart varken hani hem insanları mağazaya kadar yormamak, zaman kaybettirmemek hem de istediklerini gönül rahatlığıyla seçebilmek için.
Hı hı.
Bu işin bir de sosyal tarafı var. Az önce de anlattık ya, farklı hayatlar. İnsanlar o koleksiyonun oradan alırken ha acaba ya burası için yapıldığını duymuşlar mıdır, görmeyeyim, görmesinler benim alırken gibi bir şey de yaşasınlar istemiyoruz.
Tamamen rahat olsunlar.
Rahat olsunlar, istedikleri gibi davransınlar, istediklerini seçebilsinler, hoşlarına gidenleri alıp giysinler gönül rahatlığıyla istiyoruz. Yani fiziki şartlar bir yana, sosyal şartların da işin içine dahil olduğu kısmıyla, o yüzden herhangi bir mağazada yok. Sadece online'da bir satışı var bu durumun.
Hı hı.
Online'daki satış üzerinden de dediğim gibi Limitless yazarak Ulaşıp oradan istediklerini alıp sepete ekleyip alışveriş yapabilirler.
Aslında çok ince bir dokunuş yapmışsınız orada şirket kültürü olarak da, yani mağazalarda satılmamasının ana metni çok dolu. Online'da insanları rahatsız etmeden onlara tamamen konforlu bir ortam sağlayıp gerektiğinde iade konusunda da kolaylık sağlayan bir yapı.
Aynen öyle.
Şahane.
Amacımız da bu. Yani biz zaten güzel bir dünya yaşıyoruz.
Hı hı.
İnsanlar da güzel olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Hayata değer katmak meselesi. E bunu yaparken de hassas dokunuşlar, illa büyük büyük şeyler yapmanıza gerek yok. Yolda giderken bir taşı çekmek gibi bir şey bu. E biz de bunu yapmışken böyle bir şekilde yapıp insanların da kendi başlarına ya da istedikleri ürünü almak konusunda elimizden geldiğince bu çabayı sarf etmeye, bu konuyla ilerlemek istedik.
Yani aslında dediğiniz gibi her işi tek başına yapabileceği tüm ortamı, tüm imkanı sağlamışsınız diye gördüm. Çok da mutlu oldum bundan.
Yani ben de mutlu oldum çünkü o zinciri gerçekleştirmek, bugün bunu belki Waikiki ya da tekstil için konuşuyoruz.
Hı hı.
Ama belki bunu başka bir gün başka şey konular üzerinde, başka insanların yapabildiği noktalara getireceğiz.
İnşallah olması gerekiyor.
Müthiş keyifli olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar ayaklarına sağlık. Buraya kadar geldin, zahmet verdin. Son söylemek istediğim bir şey var mıdır seyircilerimize?
Yani ben hiçbir şeyin imkansız olduğunu düşünmüyorum. Her şeyin imkanı olduğunu, belki zamanının gelmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden herkes umudunu kaybetmesin, umudunun arkasından devam etsin istiyorum. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum beni misafir ettiğin için, ağırladığın için, arkadaşlığımız için de ayrıca ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi bizim için. Her zaman da bekliyoruz.
İnşallah gelir.
Limitless koleksiyonu sadece modada farkındalık yaratmaya değil, aynı zamanda sosyal toplum içerisinde de farkındalık yaratmayı amaçlıyor. Dezavantajlı bireylerin sosyal hayatta karşılaştığı zorlukları azaltmayı amaçlayan bu koleksiyon aynı zamanda Ömer Faruk'un da gelecek hayallerini şekillendiriyor. Bu özel koleksiyonda birlikte bu koleksiyonun oluşma sürecini, sosyal toplumdaki etkilerini ve ürünler hakkında konuştuk. Umarız bu video sadece moda dünyasında değil birçok alanda da farkındalık yaratmaya sebep olur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram'ımıza gelmeyi ihmal etmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.